Şu an menzildeyiz.
Allah Allah.
Hep değişti.
Yok, yeni.
Evet.
Buralar hep kalktı, yıkıldı. Buralar dükkanıydı yani. Hep. He, şimdi buraya geçti. He. Şimdi buradadılar içeride. Bedestan diyorlar oraya.
Bir saat o.
Ha, bırakmasaydın. Zaten öyle dedi şoför. Değerli eşyalarınızı dedi, bırakmayın.
Ha, neredesin? Ha. Gel. Gel.
Çok bol bol çekeceksin.
Olsun da baba, geldiğimize şükür edelim yani. Buraya da geldik ya.
Rabbim ya.
Değil mi baba? Başkan gel bu tarafa, arkama geç. Arkama takip et ha. Ha, öyle takip et ha işte. Evet başkanım, ne diyorsun bu konuda? Bir konuşmaya bakalım.
Allah'ım bizleri dünya gözüyle gavsımızı görelim de yeter bize.
Anladım. Başka?
Başka inşallah seneye de gelmeyenlere de nasip eylesin buraya Rabbim.
İnşallah. Amin.
Amin amin diyoruz.
Evet Güngör, ne demek istiyorsun şey bu konuda?
Aşkıma çok bekledim. 5 senedir gelmedim Hacı abi.
Evet.
Sonunda aşkıma kavuştum. Gelmeyenlere tavsiye ediyorum.
Herkese de nasip olsun.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Hadi hepinize selamlar.
Saygılar, sevgiler.
Yakup.